I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too.
Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ukrayna Kiev'deyiz bugün. Ukrayna Kiev'de yılbaşı etkinlikleri. Bakın burası çok önemli. Daha yılbaşı olmadan Christmas etkinliklerini daha doğrusu inceliyor gibi. Burayı göstereceğim size çünkü Türkçe olarak, yani Türk herhangi bir YouTuber yılbaşında burayı böyle detaylı olarak çekmemiş. Eğlenceler nedir, neler yapıyorlar, nerede buluşuyorlar? Bunları tam... Allah, köpek gördüm de ben. Ne yapıyorlar? Onları göstermek için çekiyorum bu videoyu. Nereye gidebilirsiniz? Yani şu an Podil bölgesindeyiz. Burada zaten şu dolap, dönen dolabı görüyorsunuz. Onun olduğu bölgedeyiz. Burada işte nasıl etkinlikler oluyor, neler yapıyorlar? Birçok etkinlik var burada, işte etkinlik alanları var. Yaklaşık bir haftadır böyle etkinlik alanları oluyordu zaten. Her gün farklı bir şey yapıyorlar. Karşımda buz pisti var. İşte burada yemek yeme alanları ve küçük böyle etkinlikler yapıyorlar. Onları göstereceğim size. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu detaylı olarak şu an geçelim. Zaten açtım. Şimdi yemek yemek için geldim buraya. İşte burada ne var? Şavurmacı var. Daha öncesinde gelmiştim buraya. Şavurma dediğimiz böyle et dürüm oluyor. Hani et döner oluyor. Fiyatlar da işte şuradan gösterelim. Şöyle işte et şavurma, tavuk şavurma falan var. Bunlardan bir tane alacağım şimdi çünkü çok açım. Ne? Ne? İşte o.
А что вы не делаете?
Selam.
Вы все у вас готовое?
Selam gönderiyorlar Türkiye'ye bu arada.
Готовое, да? Вы только греете, да? У вас готовое, вы только греете.
Мы делаем с лавашами. Объясни.
Не, я поняла, что с лаваша.
Söylemeyeceğim bir şey.
Не, просто таким я такое не ем просто. Держите.
Вот это ваше.
А, это мое.
И возьмите, пожалуйста,
Сейчас, одну секундочку, секундочку, спасибо.
Можно один куркую.
Стандарт.
Да, стандарт.
Добре.
Türkiye. Ha. Eyvallah. Buradan da Özbekistan'daki takipçilerimize var ise selam gönderelim. Şavurma böyle bir şey. İşte esmer şeyden içinde değişik bir sosları var bunda. Her yerde var zaten bu sos. İstemeseniz de ekliyorlar zaten. Bu 50 grivna. 50 grivna ne kadar ediyor? 12 lira falan. 12,5 lira. Şu. Yani Kiev ucuz diyenlere gelsin bu da. Yemeğimizi yedik. Şimdi geçen videodan hatırlıyorsunuz nasıl kaydığımı. Buz pistimde biraz şov yapacağım. Onları öğreteceğim nasıl kayıldığını. Sonra buradaki eğlenceleri, yani eğlenceler değil de böyle etkinlikleri çekeceğim. Etkinlik varsa tabii. Şu an buz pistinde böyle bir kar bilmem nesi yapıyorlar. İnsanları şurada bekletiyorlar. O sırada ben de ne yapacağım? Sıraya gireceğim. Bir adet paten alacağız. Paten 90 grivna. Saat 10'a kadar ücretsiz bir şekilde, yani saat 10'a kadar 90 grivna veriyorsun. Burada ücreti geri almıyorsun. Mastercard olanlara %20 indirim var. Saat 10'a kadar, işte 1'den 10'a kadar, öğlen 1'de gelin, akşam 10'a kadar istediğiniz kadar kayabilirsiniz. Kimse bir şey demiyor. Burada da kar atıyorlar büyük ihtimalle. Karı ya da zemin düzenliyorlar. Onu çekeyim.
Крошка моя, я по тебе скучаю, я от тебя письма не получаю.
Evet, şimdi gidelim bir biletimizi alalım ve onlara gerçek buz pistçisinin kim olduğunu gösterelim. Zaten biliyorsunuz nasıl kaydığımı.
Bakalım ne kadar? Evet. 90 grivna, saat 10'da kapanıyormuş. 10 hafta içi saat 10. Oo, nasıl sıra var? Biraz sıra var. İçeri zaten pis dolu. Bir de burada sıra bekleyeceğiz bakalım. 90 grivna. Bakalım bir de anlaşabilecek miyiz? Oradaki gişe memurları genelde burada yaşlı devuşkalar oluyor. Ve bunlar da anlamayacaklar. Benim büyük ihtimalle anlamayacak. Ama şansımı deneyeceğim. Prokat diyeceğiz. Prokat kiralamak. Paten kiralayacağız. Bu arada pateniniz varsa ücretsiz. Onu da söyleyeyim. Sadece kiralıyorsanız 90 grivna, yani onun parasını alıyorlar. Mastercard böyle güzel güzel etkinlikler yapıyor. Daha 2 gün önce de şey vardı burada. Bayağı böyle dünyadan gelmiş kayak, işte yapay bir kayak pisti gibi bir şey yaptılar böyle yukarıdan aşağı doğru. Oradan falan kayma etkinliği vardı ama tabii onun kayıtlarını kaçırmıştım. Onu o yüzden gidemedim. Kaynak yapıyorlar. Burada da kaynakçılar var ama izin vermeyeceğim onlara. Yok yok, küçük kızlar, onlara izin vermeyeceğim. Aha, burada bir tane ablacım hemen. Oh, geç geç geç.
No, we already been there, but we need a Sorry, sorry.
Ha. Yakaladım seni. <laughs> Tamam. Allah yakaladım seni. Arkadaşları bekliyor herhalde. Öyle bir şeyler tam duymadım ama. Geçin siz de geçin.
А сколько стоит час коньках?
Bu da bir şey soracakmış. Gelen geçsin anasını.
Час. А если без коньков?
Yolunu anlamadım tam ama 155 dediler. 90 değilmiş bu arada. Ya kandırıldık biz burada. Ha tamam, 155. Alayım bunu. Tamam, spasiba. Allah'ım kandırıldım. 155. 155 grivna. Kaç TL yapıyor? Ne kadar yapıyor? 155. Çok yapıyor ya. Kandırıldık. 40 TL'ye falan denk geldi. Niye çünkü? He. Tamam. 30 grivna bir şey dedi. 125. Bugün hafta sonu mu ya? O yüzden mi? Dur bakayım. Vallahi bu kadın bize hafta sonu parası yazdı. Ben anlamadım. 155 lira grivna aldılar benden. Şu an ayakkabı numaramı kaç söyleyeceğim bilmiyorum. Aha, bileti buraya okutuyoruz. Okuttuk. Nasıl var? Şimdi mekana girdik. Kamerayı arkadaşıma dışarıda vermem gerekiyor. O beni çeksin diye. 43 olur herhalde bana. Geçen 43 denemiştim, olmuştu.
Bakalım.
Девушка, можно нам 29 размер? Девочки, как я просил.
Evet. Bakar mısın ya? Ama şimdi onlara gerçekten nasıl kayılacağını göstereceğim. Gerçekten birazdan burada bir yıldız kayacak. Umarım düşerek kaymaz. Kaydı mı? Allah, bu inanılmaz kayıyor. Dur, kamerayla önce bir gelmem gerekiyor oraya. Ya da önce bir şuraya gideyim, ondan sonra muhteşem kayacağım. Dur kızım, şuradan bir geç bakayım, ben ölmeden bir şuraya gideyim. Evet arkadaşlar, şimdi Ukraynalılara gerçek patenci nasıl kayar onu göstereceğim. Geç alayım buradan. Geç geç. Gördüğünüz gibi krasive devuşkalara hemen yer veriyoruz böyle. Şimdi şurada ben bir tur atayım. Bu pist bu arada bir önceki videodakine göre gerçek kar, gerçek zemin. O biraz böyle yapaydı. Ayakta mı duramıyor? İyi, öğreniyoruz bir şeyler. Bir 5 dakika daha verin bana. Ne olur ne olmaz. İki turum var abi. İki tur sonra burada şov var. Birazdan millet çekilecek pistten. Az önce bir tane ablayı düşürüyordum. Kendim düştüm. Ukraynalı insanlar korksun kardeşim benden. Çünkü bu adam tehlikeli. Canlı bomba gibi.
I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear.
Şöyle. Burada da ayıcık mı kapıyorsun? Loto çekiyorsun. Lotoda işte kaç çıkarsa şansına. Hiç yeteneksizler için büyük ihtimalle o. Bakalım neler satıyorlar. Burada çok fazla şey satıyorlar zaten. Hani yiyecek ürünler satıyorlar. Bu ne? Bu değişik leblebi gibi bir şey. Bu ne? Bakalım ablanın zaten burada müşteriye kimse aç değil. Müşteriye asla hoş geldin, ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan diye yok. Ha, burada sıcak şarap çok popüler burada. Sıcak şarap şeyleri. Hello.
Bu ne? Sadece hello, bu kadar. Fiyatlar neymiş? Sıcak şarap. Aha. Burada waffle tarzı bir şeyler satıyorlar. Yiyecek burada işte yiyeceklerini falan alanlar sohbet ediyor. Burada asla hani oturma kültürü yok böyle şey olarak. İnsanlar ayakta muhabbet ederek yemeklerini yiyorlar, şeylerini yapıyorlar. Bu gerçekten zor. Okay, one more. Heh. Şunları çekelim. Bunlar da haçapuri herhalde bunlar. Çakma haçapuriler. Yiyecekler. Genelde domuz ürünleri satıyorlar.
Это блогер, да?
Ha?
Блогер?
Da.
А на каком канале? Какой? YouTube смотреть, да?
Не понимаю.
Это где ты выкладываешь? Ты блогер?
Да.
Где будет смотреть? Где смотреть?
Где смотреть?
Где смотреть? На YouTube смотреть, да?
Anlamadım. Да, да.
Какой канал?
Какой kanal?
Какой?
Ha.
Давай.
Şimdi bizim şeyi sordular da bir saniye. Aa, bu niye böyle oldu? Ya bu arada hafıza dolu telefonda, o yüzden durma bir kapatıyorum da. İşte çocuk vlogger mısın falan dedi. Zannetti beni milyon milyar takipçim var. Kendi çapımızda bir takipçi daha, bir abone daha kazanmış olduk. Genel olarak bu şekilde. Yani insanlar böyle ekstra bir şeyler olmadan şu şekilde eğleniyorlar. Normalde burası çok daha kalabalık ama şu an yağmur yağdığı için bu kadar insan var. Ben de artık kapatıyorum. Dur şeyim nerede? Arkadaşımı kaybettim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kiev'le ilgili daha fazla video gelsin istiyorsanız like atın, abone olun, destek olun bir şekilde. Bu 300'ü 500 yapalım, 1000 yapalım, 10.000, 20.000 kişi olalım. Destekleriniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın. Mutlu Noeller, mutlu 2020 yılları.